Ölmüş.
Başına vurmuşlar, hem de bıçaklamışlar. Sarhoştu herhalde.
Paltosuz ceketsiz olduğuna göre muhakkak esrarkeşti.
Seni yumurcak seni! Seni piç kurusu seni, bu yaşta hırsızlık ha!
Annem aç amca!
Gebersin senin gibi çocuk doğurduğu için!
Yapma! Yapma hacı dayı!
Ekmek çaldı!
Sen büyüksün, affedersin!
Af ede ede sokaklar orospu doluyor ya! Tövbe tövbe, sen bilirsin!
Hadi kızım, sen de evine git. Bir daha da böyle şeyler yapma.
Anne! Anneciğim! Ekmek getirmiştim sana! Anne! Anneciğim!
Bırakın ya beni, ben meşhur Kazım'ım, Zurna Kazım'ım. Allah kahretsin.
Merhaba!
Merhaba. Beni attılar içeride.
Gördüm.
Niçin attılar? Çünkü param yokmuş.
Anladım. Bu senin mi?
Ha, benim ya. Bu klarnet var ya, bu klarnet. Hayatımın en bir kıymetli şeyi bu. Ben buna dünyanın tekmil servetlerini değişmem. Ya be, sen in misin cin misin? Gecenin bu saatinde ne işin var buralarda?
Hiç.
Nasıl hiç? Evin barkın yok mu senin?
Yok.
Ha.
Usludur da sileyim.
Peki, durdum durdum. Demek evin falan yok ha?
Evet, yok.
Benim var. Sen Allah'ın bir nimetisin. Hep bir çocuk, bir can yoldaşı isterdi. Benim kızım olur musun? Ha, söyle.
Olurum.
Ya.
Benim de kimsem yok Allah'tan başka.
Yaşa be kız, yaşa. Hadi yürü, eve gidelim. Yavrum.
Bakma böyle taşlı tarla otobüsü gibi çarpıklığımıza. Bir zamanların en kral çalgıcısıydım. Etrafımda kızlar fırıldak ki o biçim. Sonra günün birinde tak kapıldım bir kadına. Allah!
Nasıl Allah?
Aşkta mantara basınca sarıldım şaraba. Çek baba çek, çek baba çek. Sonunda bir de baktım ki sokaktayım.
Benim gibi.